Herkese merhaba. Yaklaşık 2 ay Bali'de yaşadım. Bu videoda dijital göçebeler için bu adada yaşamanın tüm artılarını ve eksilerini anlatmak istiyorum. Neden Bali'ye taşındım? Çünkü kendi sektörümdeki insanlarla daha fazla bağlantı kurmak, onlardan bir şeyler öğrenmek istiyordum. Genel olarak farklı ülkelerde yaşamayı seviyorum. Bali'yi seçtim, buraya geldim ve bu videoda her şeyden bahsedelim istiyorum. Konuyu konaklamadan başlatalım. Bana sıkça sorulan soru, konaklamayı nasıl buluyorum? Burada konaklama yerini Airbnb platform üzerinden ayarlıyorum. Bu villayı gerçekten çok seviyorum ve buradaki bu oda için faturalar, elektrik, su dahil yaklaşık 1200 dolar ödüyorum. Şimdi yemek fiyatlarına ve genel olarak yemek konusuna geçelim. Buradaki yemekler çok sağlıklı, bolca yeşillik var ve oldukça besleyici. Bali'ye gelenler genelde sağlığına, fiziğine önem veren insanlar. Bu yüzden burada sağlıklı beslenme odaklı restoran ve seçenekler fazlasıyla var. Ben de bunları çok seviyorum. Burada sağlıklı yemek seçeneklerinin bu kadar bol olmasına bayılıyorum. Genel olarak hem sağlıklı hem de dengeli beslenmek burada gerçekten çok kolay. Fiyatlara gelince kişi başı porsiyonlar genelde 10-20 dolar arasında. Ama tabii ki lüks bir restorana gidersen fiyatlar Avrupa'daki gibi çok yüksek olabiliyor. Biraz da spor salonlarından bahsedelim. Burada farklı salonlar var ama ben daha çok yoga alanlarına gidiyorum. Bu salonlarda sauna, soğuk havuzlar gibi olanaklar var. Özellikle çok sevdiğim bir yer var. Aslında harika bir salon. Oraya gittim ve üyelik 4 haftalık olarak yaklaşık 200-250 dolar civarındaydı. Bu fiyata hem bir spor salonu hem de çeşitli grup dersleri dahil yoga, nefes çalışmaları gibi her hafta masterclass oluyor. Biohacking odaklı uygulamalar da mevcut. Orası aynı zamanda çok sosyal bir yer. Burada yaşayan insanlarla sosyalleşmek mümkün. Tam anlamıyla bir social wellness club diyebilirim. Aslında Bali'de bu tarz spor salonlarından oldukça fazla var. Yakın zamanda yeni açılan Omni isimli bir salona gittim. Gerçekten harika bir yerdi. Geniş bir ağırlık çalışma alanı var. Yepyeni ekipmanlar kullanıyorlar. Recovery alanı da çok iyi. Fiyatı da aylık üyelik yaklaşık 200 dolar civarı. Artık Bali'de yaşamanın artılarına geçelim.
Benim için ilk artı Bali'nin kendine has bir havası var, bir estetiği olması. Gerçekten estetik bir ada. Ben Bali'ye değişik bölgelerde yaşadım. Burada yaşamayı seviyorum çünkü aynı zamanda verimli çalışıyorum. Bu yüzden Starbucks'ın, coworking alanlarının ve spor salonunun yakınında olmam gerekiyor. Burada her şey çok estetik. Airbnb evleri çok güzel, kafeler inanılmaz ilham verici, spor salonları bile özenle tasarlanmış. Ben bu güzellikten çok ilham alıyorum. Sürekli bir şeyler fotoğraflamak, içerik üretmek istiyorum. Ama sadece boşuna paylaşmak yerine bu içerikleri daha anlamlı hale getirip düşüncelerimi yazdığım postlar haline getiriyorum. Yani bu güzellik sayesinde daha çok ilham alıyorum. Burası gerçekten çok güzel. Özellikle kafeler. Çünkü bu kafelerin çoğunu Avustralyalılar ve Avrupalılar inşa etmiş. Bu yüzden bazen kendini sanki Avrupa'da ya da Avustralya'da bir yerdeymiş gibi hissediyorsun. Yani burada çok şık ve estetik atmosfer var. Ama aynı zamanda Avrupa'ya kıyasla çok daha uygun fiyatlara o güzelliğin tadını çıkarabiliyorsun. Ayrıca burada her şey var. Retreatler, sağlıklı yaşam etkinlikleri, ne istersen bulabiliyorsun. Bali'deki community gerçekten bambaşka bir konu. Wellness merkezleri, sağlıklı yaşam alanları çok fazla ve çok güzel. Sürekli yeni yerler açılıyor, sürekli yeni şeyler inşa ediliyor. İkinci artı ise şudur. Burada özellikle bir kadın olarak çok güvenli hissetmek, gerçekten güvenli bir ortam var. Bali'deki insanlar çok nazik insanlar. Şimdiye kadar tanıdığım en kibar insanlar diyebilirim. Asla kaba davranmazlar. Bu da beni çok etkileyen bir diğer artı. Bali halkına bayılıyorum çünkü onlarla daha derin bir bağ kurduğumu hissediyorum. Belki de bunun nedeni çoğunun gerçekten çok iyi İngilizce konuşuyor olması. Burada kendimi adeta evimde gibi hissediyorum. Hiçbir yerde iletişim sorunu yaşamıyorum. Ne hastanede ne sokakta, hiçbir yerde. Bu da hayatı çok kolaylaştırıyor ve en güzeli yerel halk sadece sana yardım etmek istiyor, karşılık beklemeden. Gerçekten sıcak, iyi kalpli, yardımsever insanlar. Aslında bu maddeyi yukarılarda koymam gerekirdi ama yine de söylemeden geçemem. Bali'de genel olarak çok healthy lifestyle, yani sağlıklı yaşam tarzı var. Bunu daha önce yemek kısmında da söylemiştim ama tekrar vurgulamak istiyorum. Burada adeta bir spor kültürü, güzellik kültürü, fit görünme kültürü var. Yani sokakta yürürken her yerde düzgün vücutlu, bakımlı, sağlıklı insanlar görüyorsun. Ve bu benim üzerimde gerçekten bir etki bıraktı. Ben de yeniden spora başladım. Yaklaşık 2 aydır koşuyorum, kendime iyi bakıyorum, sağlıklı besleniyorum. Yoga, biohacking gibi şeyler hep ilgim vardı. Şimdi bunu daha bilinçli şekilde uyguluyorum. Kısacası Bali'deki bu yaşam tarzı beni de pozitif şekilde dönüştürdü. Bali'de genel olarak herkes self-improvement, sağlık, zihinsel ve fiziksel denge konularına çok ilgili ve buna uygun bir şekilde altyapıda bu yaşam tarzını destekleyecek şekilde kurulmuş. Buradaki ortalama bir yabancının, benim gibi birinin günlük hayatı genelde şöyle geçiyor. Freelancerler genelde. Sabah kalkıyorsun, spora gidiyorsun ya da sabah beach'te koşuyorsun, yürüyüş yapıyorsun. Sonra da soğuk havuz ya da sauna vesaire. Sonra coworking alanına ya da eve dönüp çalışıyorsun. Lezzetli ve sağlıklı yemekler yiyorsun. Akşam okyanusa gün batımını <laughs> izlemek için uğruyorsun. Yani hayatın kendisi burada bir tür bütünleşmiş super healthy lifestyle haline geliyor ve bu sağlıklı yaşam tarzını destekleyen bir altyapı gerçekten burada mevcut. Buraya gelen çoğu yabancı da zaten bu yaşam tarzına ilgi duyan insanlar ve ben de onlardan biriyim. Nefes çalışmaları, yoga, meditasyon, işte bu tarz şeyler ilk kez Bali'de ilgilenmeye başladım. Çünkü burada bunların hepsi gerçekten çok ulaşılabilir, açık, doğal ve rahat bir şekilde sunuluyor. Her şey elinin altında ve çok erişebilir olduğu için ben de bu alanlara yöneldim. Kısacası bu tarz uygulamalara başlamamın en büyük nedeni Bali'nin bu konudaki açık ve destekleyici ortamı oldu. Bali'ye gelen insanların çoğu Avustralyalı, Hintli ve İngiliz yaşıyor. Genel olarak Avrupa'dan gelen de çok insan var. Kısacası Bali'de böyle bir demografi birlikteliği olduğunu fark ettim. Bir diğer artı da networking fırsatları. Bali gerçekten bir dijital merkez. Tam anlamıyla dijital göçebelerin buluştuğu bir hub. Burada çok fazla freelancerler, uzaktan çalışan, girişimci, blogger ve info business ile uğraşan insanlar var. Yani gerçekten her alandan, her sektörden insanlar var. İstediğiniz bu insanlarla kolayca tanışabilir, bağlantı kurabilirsiniz. Şimdi sıradaki artıya geçelim. Hava durumu ve doğa. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Manzaralar inanılmaz. Bunları hepsini başka gezi Videolarımdan izleyebilirsiniz. Hava genelde güneşli, sıcaklık hep sabit, yani tropikal cennet gibi. Bu arada hava her zaman güneşli değil. Kasım itibaren, Kasım, Aralık, Şubat, yani toplam 4 ay boyunca yağmur sezonu. Özellikle Canggu'da yağmur yağdığı zaman trafik berbat oluyor. Yollar çok dar ve herkes taksi çağırmaya başlıyor. Ama o taksiler dar sokaklara sığmadığı için yollar tamamen tıkılıyor, her yer kilitleniyor. O yüzden yağmur sezonunda Bali'ye gelmenizi hiç tavsiye etmem. Şu an ise yani Nisan, Mayıs itibarıyla hava gerçekten çok güzel. Yazın yağmur yok, her gün güneşli, hava harika. Ve akşamları hafif serinliyor. Bu da çok keyifli oluyor. Genelde 20-25 gradus oluyor. Yani gerçekten hava serinliyor ve çok keyifli oluyor burada yazında. Bali'de hava durumu bu şekilde işliyor. Yağmur sezonu ve kuru sezon arasında fark çok büyük. Şimdi sıradaki artıya geçelim ve bu da benim için çok büyük bir artı. Dijital göçebeler için harika bir çalışma altyapısı var. Burada çok fazla coworking space, ortak çalışma alanı, çalışma kafeler, Starbucks gibi çalışmaya uygun zincirler var. Genel olarak her şey rahat çalışabilmen için tasarlanmış. Ben neredeyse her gün Starbucks'a ya da farklı bir coworking alanına gidip çalışıyorum. Bunun yanında Baliler ve kültürlerini çok seviyorum. Benim için bu bir artı ama bazıları için bu durum eksi olabilir. Onu da anlıyorum. Mesela şunu da öğrendim. Balilerin yılda 200-250 bayramı var. Yani yılın yarısından fazlası bir şekilde resmi tatil ve bu bayramlarda her yer kapanıyor. Üstelik törenler, geçitler, geleneksel kutlamalar nedeniyle de trafik daha da kilitleniyor. Yani özetle Bali çok güzel, kültürlü, muhteşem ama trafik ve aşırı kalabalık, özellikle Canggu gibi bölgelerde gerçekten büyük bir dezavantaj. Bali'de en çok sevdiğim şeylerden biri de şu. Benim gibi insanlar burada çok fazla. Yani kendi işini kurmuş, kendi işini büyütmeye çalışan freelance, kurumsal bir yerde maaşlı çalışmayan girişimciler. Bu yüzden burada kendimi gerçekten rahat ve ait hissediyorum. Etrafımda benim gibi insanların olması kendi inanç sistemimi güçlendiriyor. Kendimi yalnız ya da farklı hissetmiyorum. Bu da bana daha fazla motivasyon, daha fazla enerji ve daha fazla güç veriyor ve elbette bu ruh hali işime de çok olumlu yansıyor. Benim için bir diğer büyük artı da şu. Burada Grab var. Grabsız nasıl yaşardım <laughs> bilmiyorum. Her gün Grab üzerinden yemek siparişi veriyorum. Motor kullanmıyorum çünkü açıkçası Kaza yapmaktan gerçekten korkuyorum. Bu konuda kendimi hiç rahat hissetmiyorum. Bu yüzden hep Grab Bike çağırıyorum. 2-3 dakika içinde geliyor ve seni çok hızlı bir şekilde istediğin yere götürüyor. Gerçekten inanılmaz pratik ve hayatı çok kolaylaştırıyor. Şimdi biraz daha eksiklerden bahsedelim. İlk olarak birçok kişi Bali'nin ucuz olduğunu düşünüyor. Eğer siz ABD'de, Avrupa'da ya da mesela İsviçre'de yaşıyorsan, evet, burası sana ucuz gelebilir. Ama eğer sen Türkiye'den geliyorsan ben açıkçası Bali çok ucuz diyemem. Ben hem İstanbul'da hem Ankara'da yaşadım. Oradaki fiyatlara kıyasladığımda burada bir restorana gitmek mesela 30-50 dolar tutabiliyor. Bazı yerler gerçekten overprice. Bazı bakım ya da spa işlemleri de o kadar ucuz değil. Evet, mekanlar çok güzel ama fiyatlar düşük değil. Örneğin benim kaldığım bu villa 3 odalı Canggu'nun merkezinde. Toplam kira yaklaşık 50 milyon Endonezya rupisi, yani her bir kişi 1200 dolar ödüyor sadece oda için. Toplamda 3600 dolar. Bu Bali için iyi bir fiyat olabilir ama örneğin Türkiye'de böyle 1200 dolar ya da diyelim ki 1500 dolara sen güzel bir 1+1 eve çıkabiliyorsun. Yani burası gerçekten çok estetik ve güzel ama fiyat açısından herkes için ucuz sayılmaz. Karar sizin ama durum bu şekilde. İkinci değil aslında birinci ve en büyük eksi benim için kesinlikle trafik. Bali'ye ilk geldiğimde buradaki density, yani yoğunluk karşısında şok oldum. Gerçekten metrekare başına düşen insan sayısı inanılmaz yüksek. Özellikle Canggu'da hangi restorana gidersen git, hangi coworking alanına, hangi spor salonuna, her yerde çok fazla insan var. Yerel halk zaten kalabalık ama aynı zamanda da çok fazla yabancı expat ve turist de geliyor ve sorun şu: infrastruktür bu kalabalığa göre tasarlanmamış, özellikle Canggu'da ama aynı şekilde Ubud'da da sokaklar çok dar, neredeyse sadece motorlara uygun, sürekli trafik var. Mesela bayramlarda, yüksek sezon zamanlarında hava çok güzel olduğu için 2 kilometrelik bir yol normalde 10 dakikada gidilebilecek mesafe 40 dakika sürebiliyor. Çünkü trafik ışığı yok, trafik polisleri yok. İnsanlar kafasına göre sürüyor ve bu gerçekten bazen sinir bozucu olabiliyor.
Diğer bir büyük eksik hava kirliliği. Bali'de hava tahmin edildiği kadar temiz değil. Hatta zaman zaman oldukça kirli, özellikle motorla yollarda seyahat ediyorsan ki burada ulaşım genelde motorla sağlanıyor. Maske takmak neredeyse zorunlu çünkü sürekli egzoz gazı, sürekli trafikte bekliyorsun, motorların egzoz gazı, duman, bunların hepsini solumak zorunda kalıyorsun ve bu gerçekten çok rahatsız edici. Ama sorun sadece trafikten çıkan dumanla sınırlı değil. Burada insanlar çöplerini yakarak imha ediyor. Evet, çöpleri resmen sokak ortasında yakıyorlar. Bu da Bali'nin farklı yerlerine çıktığında havada yanık kokusu hissetmene neden oluyor. Adeta sürekli bir duman kokusu oluyor etrafta. Bunun nedeni büyük ihtimalle hem altyapı eksikliği hem de hala birçok insanın bu konuda bilinçlenmemiş olması. Yani geri dönüşüm, çöp ayrıştırma, çevre dostu sistemler gibi şeyler hiç yok ya da çok az ve ne yazık ki burada yaşayan birçok kişi hala çöp yakmanın ne kadar sağlığa zararlı olduğunu fark etmiş değil. Bir diğer eksi benim için her yerde inşaat var. Gerçekten sürekli her yerde bir şey inşa ediliyor. Bali gelişiyor, turizm büyüyor, Endonezya genel olarak kalkınıyor ve özellikle emlak sektörü patlamış durumda. Bu da demek oluyor ki her yerde yeni villalar yapılıyor, yeni işletmeler açılıyor. Sürekli bir inşaat sesi etrafta. Başta ben de Airbnb seçerken dikkat etmeye çalışıyordum. Sessizlik olsun diye, video çekeyim diye. Ama artık kabullendim. Nerede kalırsan kal, özellikle Canggu'da yakınında mutlaka bir yerde inşa ediliyor. Hatta pirinç tarlaları bile yavaş yavaş yok ediliyor. Yerlerine binalar ve villalar yapılıyor. Turizm bu kadar geliştiği için bu da kaçınılmaz hale gelmiş durumda. Bir başka eksiklik de yürüyüş yolları yok. Bali'de doğru düzgün kaldırım bile yok. Yani İstanbul'da mesela parklarda yürümeyi çok severdim. Uzun ağaçlar, serinlik, sakin bir yürüyüş. Ama burada yani plaj dışında yürüyebileceğin bir yer neredeyse yok. Sokakta yürümeye kalkarsan resmen ezilme tehliken var. Trafik zaten yoğun, motorlar her yeri kaplamış durumda. O yüzden burada tek ulaşım şekli pratik olarak motor. Yürümek pek mümkün değil. Yani doğa çok güzel ama ona erişim şekli oldukça sınırlı. Sonuç olarak bence herkes hayatının bir dönemini Bali'de geçirmeli. Zihinsel, ruhsal, fiziksel arınma için. Bu videoyu izleyenler lütfen yorumlara yazın. Hangi ülkedesiniz ve oraya taşınmayı dijital göçebe olarak tavsiye eder misiniz?
Yorumlarınızı okumak benim için çok değerli olur. Bu arada YouTube kanalımda farklı ülkelerde yaşamanın artılarını ve eksilerini anlattığım bir seri yapıyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.